Yani pkk eğer Türkiye ile savaşarak bir bölgeyi alacağını düşünüyorsa hiç beklemesin, yapsın. Beklemesine gerek yok. Yani durup durup ikide bir kabadayılık yapması onların aşağılık ve adi karaktersiz olduğunu göstertiyor. Isıracak köpek havlamaz. Habire havlıyorsunuz lan. Bir görelim ne yapacak mısınız? Neymiş yani? Kardeşim bak, 1 milyon kişi şehit olsa bir karış toprak vermeyiz. 2 milyon kişi şehit olsa yine bir karış toprak vermeyiz. 3 milyon kişi şehit olsa yine bir karış toprak vermeyiz. Ya bunu unutacaklar. Bir avuç it kopuk gece gündüz böyle tehdit bilmem ne falan tehdit yapmaları ahlaksızlık PKK'nın ve karaktersizlik. Varsa yapacakları hemen yapmaları gerekiyor. Ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Ne yapacaklarsa bir görelim. Yani amaçlar Türkiye'yi bölmekse ve bunu tehditle elde edeceklerini düşünüyorlarsa boşa bekliyorlar. Bu imkansız. Bunu kim yaparsa ondan beraber helak olurlar. Bunu kim yapmaya kalkarsa helak olurlar yani. Kıyamet kopar. Dünyada taş taş üstünde kalmaz. Bunu unutacaklar. Demokratik özerklik talebi Abdullah Öcalan'ın bir talebi değildir. Öcalan tam aksine ümmet anlayışından, birlikten, beraberlikten ve İslami kurallardan bahsetmiştir. 2. Nevruz mektubunda da yani ortaya konmuş net bir talep yoktur. Belki Hakpar eyalet istediğini söyleyebilir, onun talebidir ama her talebe de cevap veremeyiz. Kardeşim İslam kurallarından bahsediyorsa birlik ve beraberlikten bahsetsin. Daima birlik ve beraberlik. Ve verilen cezaya da rıza göstersin. Asılacakken ne oldu? Müebbet hapse çevrildi.
Ve en iyi şartlarda.
En iyi şartlarda. Bu onun için çok büyük bir nimet. Bak asılacakken bu oldu. Tövbe edeceği vakit ona kalmış olur. O zaman açık açık söylesin. Desin ki arkadaş, Müslümanlıkta bölünme yok. Bölünme haramdır. Birlik ve beraberliğin dışında yol yok desin. BDP'nin bir samimiyetsizliği açık açık görülüyor. AK Parti'ye mevzul miktarda oy vermeyi düşünüyorlar. Ya kardeşim dürüst ol. Sen eski sistemle rahatla meclise giriyorsun.
Seçimde de yani parti olarak da girsen zaten etkili olmaz. Ama amacın AK Parti'ye mebzul miktarda oy sağlamak. Ve Avrupa ile AK Parti'yi karşı karşıya getirmek, Amerika'yla. Diyecek ki istediği kadar oyu aldı. Ezici oya sahip. Anayasa değiştirecek güce sahip. Verdiği sözleri tutsun diyecek. Verdiği söz diye de ortada bir şey yok. Yani AK Parti ben size federasyon vereceğim demedi. Abdullah Öcalan'ı affedeceğim de demedi. Katilleri sokağa bırakacağım da demedi. Bunların iddiası o. Buradan AK Parti'yi yıpratacaklarını düşünüyorlar. Bu çok yakışıksız bir tavır. Eğer böyle planları yoksa, eğer bizim böyle planımız varsa desinler, dünyanın en şerefsiz, en namussuz, en karaktersiz, en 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 pislik adamı izlesinler. Eğer böyle bir şey varsa. Ama demiyorlar. Çıt çıkmıyor ya. Ya bütün Türkiye'nin gözü önünde siz bunu yapmaya kalkarsanız ne olursunuz siz ya? Bizim gözümüzün içine baka baka bunu yaparsanız ne konuma gelirsiniz? Biz CHP ile diyor birlikte seçime girmeyeceğiz diyor. Ya sana onu mu sorduk? Sen bizden dalga mı geçiyorsun kendi kafana göre? Zekamızdan mı alay ettiğini zannediyorsun? Ya bu kadar aklın yok mu senin ya? Yani belirli bir aklın var. Yapma etme. Biz AK Parti ile tek liste <laughs> seçimlere girmek istemiyoruz. Böyle bir inancımız yok. Eğer böyleysek en şerefsiziz diyor. Ya kardeşim bak sen nasıl konuşacağını sana göstertiyorum. Ben sana öyle demedim. Lafı değiştirme. Ben öyle bir şey demedim sana. Ben sana dedim ki biz seçilmeyeceğimizi bildiğimiz halde parti olarak seçime gireceğiz ve bunun sonucunda da AK Parti'ye mebzul miktarda oy sağlayacağız diye düşünüyorsak, böyle bir amacımız varsa dünyanın en karaktersiz, en cibiliyetsiz, en haysiyetsiz adamıyız diyeceksin. Bu kadar ya. De kurtul ya. Lafı niye değiştiriyorsun ikide bir zırt? Sana öyle mi dedim? Bana yandan çaklı cevap gönderiyor.
Evet.
Yani hiç alakasız cevaplar. CHP ile diyor. Biz diyor birlikte tek parti olarak seçime girmeyi düşünmedik diyor. Eğer böyle bir şey düşündük en şerefsiz biziz diyor. En namussuz biziz diyor.
CHP'de kuşkudaysanız oylarınızı bize verin diyor.
O zaman bak bu sefer de çocuklanıyor. CHP'ye siz oylarınızı bize verin o zaman diyor. Yakalandınız. Yakalandınız. Gece gündüz de anlatacağım. Ve acayip küçük düşeceksiniz. Ve Kürt kardeşlerimizin yanında Artık sıfıra mı gidersiniz, 10'a mı gideceksiniz, 20'ye mi gideceksiniz, göreceksiniz.